Merhabalar, bugün sizlere F-16 motorunun nasıl çalıştığını teknik olarak çok basitleştirilmiş şekilde açık kaynaklardan elde edilen bilgiler doğrultusunda anlatacağım. F110 motoru düşük bypasslı, eksenel akışlı, art yakıcıya sahip bir turbofan motorudur. Çalışma sistemini anlattıktan sonra bu ifadelerin ne anlama geldiğini çok iyi anlayacaksınız. Yanma olayının meydana gelebilmesi için 3 şartın bir arada olması gerekmektedir. Bu şartlar yanıcı madde yani motorda kullanılan yakıt, ısı ve oksijendir. Şartlardan herhangi birisinin bulunmaması veya yeterli miktarda olmaması halinde yanma olayı meydana gelmez. F110 motorunda da diğer turbofan motorlar gibi uçağın hava alanından içeri alınan hava ilk olarak motorun giriş kısmındaki 3 kademeli fan tarafından içeri alınır. Bu fan havayı sıkıştırır ve iki farklı yola ayırır. Havadan bir kısmı motorun çekirdek yani core kısmına yani 9 kademeli yüksek basınç kompresörüne girer. Diğer kısmı ise ikinci hava akışı olarak art yakıcı bölgesine iletilir. Fan girişinde inlet guide vane yani IGV olarak da isimlendirilen yönlendirici kanatlar yer alır. Bu kanatlar havanın kompresöre doğru düzgün bir şekilde akmasını sağlar. Yeri gelmişken ilk başta düşük bypasslı dediğim ifadeyi biraz daha ayrıntılı anlatmak istiyorum. Turbofan motorlarda düşük bypass oranı, motorlardaki havanın büyük bir kısmının motor çekirdeğine yönlendirilip daha az kısmının motorun dışından geçmesi anlamına gelir. Bu tür motorlar yüksek hız ve yüksek itki üretiminde kullanılır. Örneğin savaş uçakları gibi yüksek performans gerektiren durumlarda tercih edilir. Diğer seçenek ise yüksek bypass oranlı turbofan motorlarıdır. Bu tür motorlarda havanın büyük bir kısmı motor çekirdeğinin etrafından geçer. Yüksek bypass oranı daha düşük yakıt tüketimi ve daha sessiz çalışma sağladığı için ticari yolcu uçaklarında tercih edilir. Özetle düşük bypass savaş uçaklarında kullanılır ve yüksek hız ve etki üretir. Yüksek bypass ise ticari uçaklarda kullanılır ve yakıt verimliliği ve sessiz çalışma imkanı sağlar. F110 motoru Variable Stator Vanes adı verilen, kısaca da VSV olarak isimlendirilen ayarlanabilir stator kanatlarına sahiptir. Bu kanatlar motorun farklı çalışma koşullarında hava akışını optimize ederek kompresör verimliliğini artırır ve kompresör tıkanması da denilen stall riskini azaltır. F110 motorlarında yüksek basınç kompresörün bazı kademeleri bu VSV'ler ile donatılmıştır. Basıncın yükselmesi yanma sürecini önemli ölçüde etkiler. Yüksek basınç, yanma odasında gerçekleşen kimyasal tepkimelerin verimliliğini artırır ve daha etkili bir yanma sağlar. Bu nedenle sıkıştırma oranı ne kadar yüksek olursa motorun verimliliği de o oranda olumlu yönde artacaktır. Çünkü basınç yükseldikçe havadaki oksijen molekülleri daha yoğun hale gelir. Bu yakıtın oksijenle daha iyi karışmasına ve daha eksiksiz bir yanmaya yol açar. Sonuç olarak yanma daha fazla enerji açığa çıkarır.
Yüksek basınç altında gerçekleşen yanma daha yüksek sıcaklık üretir. Bu da motorun itki gücünü artırabilir. Yüksek basınçta daha az yakıtla aynı miktarda enerji üretmek mümkün olabilir. Bu yakıt verimliliğini de artırır. Bu sıkıştırma oranı tamamen belirleyici bir unsur olmasa da önemli bir bileşendir diyebiliriz. İsterseniz farklı motorlardaki kıyas tablomuza bir göz atalım. Sıkıştırılmış havanın bir sonraki yolculuğu yanma odasıdır. Burada yakıt ile karıştırılır, yanma gerçekleştiğinde büyük miktarda enerji açığa çıkar ve bu enerji gazların hızla genişlemesine neden olur. Genel olarak jet motorlarında iki yanma odası türü bulunur. Annular yani halka tipi ve can annular dediğimiz çoklu tüp tipi. F110 motorlarında annular yanma odası kullanılmaktadır. Annular yanma odası, hava ve yakıt karışımını verimli bir şekilde yanma odasına ileten ve düzgün bir yanma sağlayan halka biçiminde tasarlanmıştır. Bu, yüksek verimlilik ve itki sağlar. F110 motoru, yanma odasına gelen hava ve yakıt karışımını optimize ederek eksiksiz ve verimli bir yanma sağlar. Bu hem yakıt tasarrufu hem de yüksek enerji üretimi anlamına gelir. Yanma odası yüksek sıcaklıklara dayanabilecek malzemelerle üretilmiştir. İçeride gerçekleşen yanma sonucu sıcaklıklar 2000 derecenin üzerine çıkabilir. Bu yüksek sıcaklıklara dayanmak için yanma odası malzemeleri genellikle nikel, süper alaşımlar gibi ısıya dayanıklı malzemelerden yapılmıştır. Yüksek sıcaklıkların yanma odasında oluşturduğu stresi azaltmak için gelişmiş bir hava soğutma sistemi kullanılır. Bu, yanma odasının iç yüzeyine sıcak havanın gelmesini engeller ve motorun ömrünü uzatır. F110 motorları yanma sırasında oluşan zararlı gazların minimum düzeyde olmasını sağlamak için optimize edilmiştir. Bu da modern çevresel standartlara uyumluluk anlamına gelir. F110 motoru yanma odasından çıkan gazın sıcaklığı 1510 santigrat derece seviyesindedir. Bu sıcaklığın ne anlama geldiğini isterseniz çelik ile kıyaslayarak görelim. Çelik bileşimine bağlı olarak değişen erime noktalarına sahiptir. Ancak genel olarak çelik 1370 santigrat derece ile 1530 santigrat derece arasında erir. Karbon çelikleri genellikle 1425 ila 1540 santigrat derece aralığında erime noktasına sahiptir. Paslanmaz çelikler ise alaşımındaki nikel ve krom gibi elementlerden dolayı genellikle 1400 santigrat derece ile 1530 santigrat derece arasında erir. Erime sıcaklığı çeliğin içerdiği karbon, krom, nikel, molibden gibi elementlerin oranına bağlı olarak farklılık gösterebilir. Yani çelikten bir türbin yapmanız durumunda saniyeler içerisinde türbinin eriyip yok olduğunu görürsünüz. Sonuç olarak F-16'nın F110 motorlarında kullanılan yanma odası, yüksek sıcaklık dayanımı, verimli hava yakıt karışımı ve gelişmiş soğutma sistemleri sayesinde uçuş sırasında maksimum performansı ve yakıt verimliliğini sağlar. Yanma odasından çıkan gazlar türbin kısmına gelir. F110 motorlarında türbin kısmı 3 kademeden oluşmaktadır. Birinci kademe yüksek basınç türbini, ikinci ve üçüncü kademede düşük basınç türbini olarak isimlendirilir. Yanma sonucunda genişleyen gazlar önce ilk kademe olan yüksek basınç türbini ve ardından düşük basınç türbini üzerinden geçer. Bu türbinler kompresörü ve fanı döndürmek için gerekli mekanik enerjiyi sağlar. F110 motorunda birinci kademe yüksek basınç türbini ile düşük basınç türbin kademeleri arasında doğrudan bir mekanik bağlantı yoktur. Ancak her iki türbinin motorun farklı kısımlarına güç iletmek üzere tasarlanmış dönen eksenleri vardır ve motorun çalışma düzeni açısından birbiriyle koordinasyon içinde çalışırlar. Yüksek basınç türbini, motorun core kısmı olarak da adlandırılan yüksek basınç kompresörü ile aynı şaft üzerinde bulunur. Yani HPT'nin, High Pressure Turbine'in ürettiği enerji doğrudan yüksek basınç kompresörüne aktarılır. Düşük basınç türbini de motorun fanı ile başka bir şaft üzerinden mekanik olarak bağlantılıdır. Bu şaft, HPT şaftın etrafından geçer ve genellikle koaksiyel şaft denilen bir yapıya sahiptir. F110 motoru çift şaftlıdır. Bu da motorun iki ayrı dönen ekseni olduğu anlamına gelir. İç şaft, kompresör ve HPT birbirine bağlarken dış şaft da fan ve LPT birbirine bağlar. Bu çift şaft yapısı sayesinde HPT ve LPT birbirinden bağımsız olarak kendi dönen eksenlerinde çalışır. Ancak yanma odasından çıkan gazlar önce HPT'yi ardından LPT'yi döndürerek motorun genel işleyişine katkıda bulunur. Bu nedenle doğrudan bir mekanik bağlantı olmamakla birlikte türbin kademeleri motorun aynı akış yolunda birbirine bağlı olarak çalışır. Sunumun başında fandan çıkan havanın bir kısmının ikinci hava akışı ile doğrudan afterburner kısmına gittiğini, diğer kısmının da core içerisinde yani kompresöre girdiğini belirtmiştik. Fandan çıkan ikinci hava ile core kısmında çeşitli işlemlerden geçen hava ve gazlar afterburner kısmında birleşirler. İkinci hava akışı motorun fanı tarafından oluşturulan ve motorun çekirdek kısmına girmeyen havanın akışıdır. Bu hava motorun dışından geçer ve doğrudan bir itki de üretir. Afterburner kısmı uçağın egzoz kısmında yer alır.
Afterburner kısmında uçağın egzoz gazlarının içerisine ilave bir yakıt püskürtülmesi yapılarak ilave bir takat üretilir. Bu özellik yüksek hızlarda önemlidir. Savaş uçakları gibi yüksek performans gerektiren uygulamalarda afterburner anlık hız artışı sağlar. Bu savaş uçağının ani manevralar yapabilmesine ve düşman uçaklarına hızlıca yaklaşabilmesine olanak tanır. Afterburner ek yakıt kullanımı ile itki sağladığı için yakıt verimliliği de düşebilir. Bu nedenle genellikle kısa süreli kullanım için tasarlanmıştır. F110 motorları için normal idle çalışmasında yani rölanti çalışmasında dakikada 1000 litre yakıt sarfiyatı varken Afterburner kullanıldığında dakikada 35.000 libre yakıt tüketimine çıkmaktadır. Yani 35 kat fazla sarfiyat olabilmektedir. Bir sunumun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. F110 motor serileri arasındaki farklılıkları içeren bir sunum talebiniz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki sunumda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.